Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu dizede boş bırakılan yerlere aşağıdaki görsellerden hangisinin ifade ettiği mevsimin adı gelmelidir? Bakalım arkadaşlar. Çiçekler açar, uçuşur kuşlar, her yeri neşe kaplar, gelince nokta nokta nokta. Ekinler büyür, kuzular oynar, her yeri neşe kaplar, gelince nokta nokta nokta. Buralara ne getirebilirim arkadaşlar? Bahar mevsimini, ilkbahar mevsimini getirebilirim değil mi? Bahar dediğimiz zaman biz genellikle ilkbaharı anlarız. Çiçeklerin açtığı, kuzuların oynaştığı, insanların neşeli olduğu bir mevsimdir. Şu resimlere baktığımda birincisi kışı göstermiş arkadaşlar. İkincisi yaz mevsimini göstermiş. C şıkkı sonbaharı göstermiş. D şıkkı da ilkbaharı göstermiş. Ben zaten ilkbahar mevsimini arıyorum. Dolayısıyla cevabım D şıkkıdır. Aşağıdaki grafikte Atatürk İlkokulu'ndaki öğrencilerin sinemada seçtiği filmler gösterilmiştir. Altta filmler verilmiş arkadaşlar şu kısımda. Ratutay, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin, Neşeli Ayaklar, Orman Çetesi. Burada da kişi sayısı verilmiş. Buna göre grafik ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. En az kişi tarafından tercih edilen film Neşeli Ayaklar'dır. Bakıyorum Neşeli Ayaklar'a. Evet, 20 kişi, yani en az kişi tarafından tercih edilmiş. Doğru. B. Orman Çetesi filmi en fazla tercih edilen filmdir. En fazla tercih edilene bakıyorum arkadaşlar. Ratutay isimli film. Dolayısıyla B şıkkı yanlış. Orman Çetesi ikinci olarak en çok tercih edilen filmdir. Cevabım B. Diğerlerini de kontrol edeyim. C. En fazla kişi tarafından tercih edilen film Ratutay filmidir. Evet. Az önce söylemiştim zaten. D. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmini 40 kişi izlemiştir. Bakalım Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmi. Evet, 40 kişi izlemiş. Dolayısıyla bu da doğrudur. C de doğruydu zaten. Yanlış olan şık B şıkkıdır arkadaşlar. Tabloyu okuduğumda çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Cevap Bursa. Nokta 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 bir tür hava gemisi olup silindir biçiminde, bu önemli, ve altında yolcu kabini bulunan bir taşıttır. Sert bir gövdeye sahiptir. Gazla yükselen, itme gücüyle çalışan bir araçtır. Nokta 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 E yön verme, güç kazanıp kaybettirme dümenlerle sağlanır. Arkadaşlar burada bana tarif etmiş bir hava aracını. Silindir biçiminde diyor. Bakıyorum, helikopter silindir biçiminde değil. Uçak silindir biçiminde değil. Balon silindir biçiminde değil. Silindir biçiminde olan sadece hangisi? Zeppelin. Ayrıca şu da bir ipucudur.
Altında yolcu kabini bulunan bir taşıttır diyor. Evet. Bakın altında bir yolcu kabini mevcut. Dolayısıyla ben zeplini arıyorum. Ayrıca burada boşluktan sonraki E eki de bana ipucu veriyor. Helikoptere şeklinde olabilir ama helikopter silindir biçiminde olmadığı için elemiştim. Zepline şeklinde olabilir. Uçak E olamaz. Uçak elendi zaten. Balon E de olamaz. Balonu da elemiş olurum. Dolayısıyla cevabım farklı açılardan baktığımda yine değişmiyor. Zeplin cevabı karşıma çıkıyor. B şıkkı arkadaşlar.
Isparta ili için verilen 4 günlük hava tahmin raporuna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İnceleyelim. A. En yüksek sıcaklık 18 derecedir. Bakıyorum arkadaşlar, en yüksek sıcaklık gerçekten de 18 derece. Bu yargı doğrudur. B. Sıcaklıklar sıfırın altına düşmeyecektir diyor. Salı günü 0, çarşamba 0, perşembe 7, cuma günü de 9 derece en düşük sıcaklık olarak görülecekmiş. Yani sıfırın altına hiç düşmeyecekmiş. Bu yargı da doğrudur. C. Perşembe günü sis beklenmemektedir diyor. Bakıyorum perşembe günü parçalı bulutlu bir hava var arkadaşlar. Dolayısıyla sis beklenmiyor. Bu yargı da doğrudur. Sisli olsaydı sisli diye yazması gerekirdi. Salı ve çarşamba olduğu gibi. D. En sıcak gün salıdır diyor. Salıya baktığımda 15 derece görüyorum en yüksek olarak. Dolayısıyla salı günü en yüksek sıcaklık değildir. Hangi gün en yüksek sıcaklıktır? Perşembe günü en yüksek sıcaklıktır. Perşembe günü 18 en yüksek olarak görülecek. En düşük olarak da 7 derece sıcaklık görülecekmiş. Oysa salı günü 15 derece en yüksek olarak görülecekmiş. Yani D şıkkındaki yargım yanlıştır arkadaşlar. Ne demeliydi? Perşembe günü en sıcak gündür diyebilirdi mesela. Böyle deseydi doğru olacaktı. Ben yanlışı aradığım için, ulaşılamayacak olanı aradığım için cevabım D demeliyim. Denizli.
Ailesiyle hafta sonu bir film izlemek isteyen 8 yaşındaki Ayça için aşağıdaki akıllı işaretlerden hangisiyle başlayan bir film uygundur? Şimdi D'den başlayalım arkadaşlar. D'de şiddet içeren bir filmin simgesi var. Dolayısıyla bu uygun değildir. C'ye baktığımda 13 artı diyor. Yani 13 yaş ve üzeri için uygundur demek istiyor. Oysa Ayça 8 yaşında. Dolayısıyla 13 yaş ve üzeri için uygun olan filmler Ayça için uygun değildir. Bunu da elerim. B'de 18 artı diyor. Yani 18 yaş ve üzeri için uygundur diyor. Oysa Ayça 8 yaşındadır arkadaşlar. B şıkkı da Ayça için uygun değildir. Ancak A şıkkında ailesiyle birlikte televizyon izleyen bir genç vardır, bir çocuk vardır. Ayça için de A şıkkındaki sembolün olduğu filmi izlemesi uygundur arkadaşlar. Bir aile portresi vardır burada. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır.
Aşağıda 2017 yılında Türkiye'de okunan kitap türleri verilmiştir. Mor, yetişkinlere ait araştırma inceleme konulu %19. Kırmızı, eğitim içerikleri %51'lik bir dilimi kaplıyor. Yeşil, çocuk gençlik kitapları %10.6'lık bir dilimi kaplıyor. Mavi, koyu mavi diyelim daha doğrusu, akademik yani %1,5'luk bir dilimi kaplamış. Turuncu, inanç kitapları %10.8'lik bir dilimi kaplıyor. Açık mavi, yetişkin kurgu sanat edebiyat alanında %7.1'lik bir birimi kaplıyor pastadan arkadaşlar. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Türkiye'de en fazla okunan kitap araştırma inceleme kitaplarıdır. Araştırma inceleme kitaplarına baktığımda mor renkle gösteriliyor ve %19'luk dilimi temsil ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla en çok okunan %19'luk dilim değildir. %51'lik dilim kırmızı yani eğitimle ilgili olan kitaplardır. A şıkkı yanlış. Cevabım A gibi gözüküyor. Devam edelim. B'ye de bakalım. B. Eğitim kitaplarının okunma oranı diğer bütün kitapların okunma oranından fazladır. Evet, %51'lik bir dilim. Diğer kitapların hepsinin toplamından bile fazla. B doğrudur, eledim. C. En az okunan kitaplar akademik kitaplardır. Evet, %1.5 de akademik kitaplar arkadaşlar. En az okunan kitaplardı. C de doğrudur. D. Çocuk gençlik kitaplarının oranı edebiyat sanat kitaplarının oranından fazladır. Çocuk gençlik yeşille gösteriliyordu arkadaşlar. %10.6. Bu oran edebiyat sanat yani açık maviyle olan orandan fazlaymış. Şu 7.1'lik orandan fazladır diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. 10.6 7.1'den fazladır. Hepimizin bildiği gibi. Dolayısıyla bu soruda B şıkkına, C şıkkına ve Denizli'ye ulaştım. Grafiği okuduğum zaman doğru olduğu karşıma çıktı. Yanlış olan bilgi A şıkkındaki Türkiye'de en fazla okunan kitap araştırma inceleme kitaplarıdır. Bu yanlıştır. Eğitim alanındaki kitaplar olmalıdır. Bunun doğrusu. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. Ülkemizi tanıtan bu görselden hareketle ülkemizle ilgili aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi elde edilemez? 15-22 Nisan Turizm Haftası demiş. Doğal güzellikleri diyor arkadaşlar A şıkkında. Doğal güzellikleri hakkında bilgi edinilebilir. Şurada Kapadokya ile ilgili bilgi var. En azından bu doğal bir güzelliktir. Eledim A'yı. B. Tarihi mekanları. Evet, bakın fotoğrafların genelinde zaten tarihi mekanlar var. Dolayısıyla bununla ilgili bir bilgi edinilebilir.
C. Ekonomik özellikleri. Arkadaşlar ekonomiyle ilgili hiçbir fotoğraf yok. Buradaki yaşayan insanlar, Türk insanları hangi ekonomik faaliyetleri yapıyor, nelerden para kazanıyor, nerelere para harcıyor, bununla ilgili bir bilgi içeren görsel yok. Dolayısıyla C. Ekonomik özellikleri bilgisine ulaşılamaz. Cevabım C gibi duruyor. Diğerlerine de bakalım. Dini inanışları demiş. Evet, sağ alt köşede Ayasofya Camii'nden bir fotoğraf var. Yani cami ile alakalı, İslam dini ile alakalı bir fotoğraf var. Dini inanışları hakkında bilgi edinilebilir yani. D'yi de eledim. Yani bu görselden ülkemiz hakkında hangi konuda bilgi edinilemez dediğinde karşıma ne çıktı? Ekonomik özellikleri çıktı. Cevap C şıkkı. Türk Kızılay'ı Türkiye'nin ihtiyacı olan kanın tamamını gönüllü ve sürekli bağışçılardan karşılamak için Ulusal Kan Temini Projesi'ni yürütür. Ülke genelinde 18 bölge kan merkezi, 67 kan bağış merkezi ve mobil kan bağış araçlarıyla 300'den fazla noktada hizmet verir. Aşağıdaki görsellerden hangisi Türk Kızılay'ı ile ilgili değildir? Bakalım. A'da kan ver hayat ver diyor. Burada Türk Kızılay'ı ile ilgili bir görsel söz konusu arkadaşlar. Kanla alakalı bir şeyler söyledi. Bana bir şeyler anlattı. A şıkkı Kızılay'la ilgilidir diyebilirim. B'de kan ver hayat kurtar projesi demiş. Bir kan üç can diyor. Bu da kanla ilgili ve Kızılay'la ilgilidir diyebilirim. Eledim. C'deki görselde hiçbir yazı yok ama bir kan dolu bir torbadan diğer kan dolu torbaya bir kalp yoluyla köprü kurulmuş arkadaşlar. Kan bağışını özendirmek amacıyla. Dolayısıyla bu da Kızılay'la alakalıdır diyebilirim. D'ye geldiğimde her bağış yeni bir hayattır demiş arkadaşlar. Ama ne bağışı olduğunu söylememiş. Sadece kırmızı rengi kullanmış. Sadece kırmızı rengi kullanması bana kanı ifade etmez. Kanı çağrıştırmaz. Bu bağış ne tür bir bağış belli değil. Dolayısıyla D şıkkındaki görsel Kızılay'la ilgili değildir diyebilirim. Cevabım Denizli. İstop oyununda oyuncular bir daire oluşturur. Oyunun başlaması için bir ebe olur. Ebe oyunculardan birinin adını söyleyerek topu havaya atar. Top yere düşerken adı söylenen oyuncu topu havada yakalarsa başka birinin adını söyleyerek topu yeniden havaya atar. Topu havada tutamayıp yere düşüren oyuncu istop diye bağırır. O anda diğer oyuncular bulundukları yerde dururlar. Bu metinde anlatılan oyun aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir tane ebe olacak, top olacak bu oyunun içerisinde. Ayrıca bir daire oluşturmuş arkadaş grubu olacak. Bakıyorum A şıkkında bu söylediklerim yok. C'de kör ebeden bir fotoğraf var. Zaten bir daire şeklinde değil arkadaşlar.
D'ye baktığımda seksek oynayan bir genç var. Daire şeklinde oluşturmamışlar. Bireysel oynanan bir oyun. Ayrıca bir ebe yok ve top yok arkadaşlar. Ama B şıkkına geldiğimde bakın buradaki arkadaşlar daire şeklinde oluşturmuşlar. Ellerinde bir top var. Topu bir kişi havaya fırlatıyor. Tam o anda fotoğraf çekilmiş. Dolayısıyla bu metinde anlatılan istop oyunu B şıkkında fotoğraflanmıştır, resimlenmiştir diyebilirim. Cevabım Bursa'dır arkadaşlar.